Steal a Brainrot'ta gerçekten en zengin hesaba kim sahip?
Sanırım bir şansım var.
Sus, sen fakir. Ben önce gidiyorum.
Dikkatli ol, en iyi hesap gizli bir beyin çürümesi kazanacak.
Benim bir...
Nuclearo dinosauro. Cicletera, bicicletera. Graipussi Medusi.
Vay canına, gerçekten bayağı çok.
Şimdi sıra bende. Sadece bir tane.
Nubini Pizzanini.
Ama arkadaşım Zoomy Brain Rots'larını bana verdi. Ve şimdi benim...
Fragola, la la la. Los Bros. Matteo! Ti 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 Sahur.
Sana hepsini verdi ama benimkiler hala daha pahalı.
Yok artık. O zengin şımarık Bacon kazanamayacak. Sakin ol. Para zekayı satın almaz. O zaman bırak gideyim. Benim bir...
Sigma Boy. Frigo Camelo, Buffo Fardello.
Endişelenme, al bunu. He, kaçırmam. Sağ ol. Umarım sonunda bu seni üzmez.
Kimse kaldı mı?
Yapardım ama bu şımarık zengin tüm brain rots'umu çaldı ve sadece bunu bıraktı.
Tim Cheese.
Oyunun en pahalı hesabına sahibim. Çünkü benim özel brain rots'umu Minecraft modundan bio kısmında göstermeme bile gerek kalmadı.
Dur bakalım zengin çocuk. En iyi hesap kazanır, en pahalı olan değil.
Ne?
Hangi hesap daha iyi?